Merhaba, ben Investing nokta com Türkiye'den Tolga. Podcast serimizin bu bölümünde iki bin yirmi üç yılında bugüne kadar Türkiye ve A B D piyasalarında öne çıkan gelişmeleri değerlendireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Borsa İstanbul iki bin yirmi ikide beklenenin üzerinde gerçekleştirdiği müthiş yükselişin ardından iki bin yirmi üç yılına düşüşle başladı. Ocak ayında yüzde dokuz virgül altmış yedi gerileyen BIST yüz, düşüş eğilimini Şubat ayının ilk günlerinde de sürdürdü. BIST yüz Ocak ayının son yedi işlem gününü ekside geçirmekle birlikte Şubat'ın ilk gününde de yüzde beş virgül yirmi dokuzluk sert bir düşüş yaşadı ve son olarak iki Şubat'ta zorlu geçen bir seansın ardından günü artıda kapatmayı başardı. Tüm bu kayıplarla birlikte endeksin bileşenlerine baktığımızda yüz hisse içinde sadece iki ismin yılbaşından bu yana artıda kalabildiğini görüyoruz. İlk sırada yüzde dördün üzerinde artış kaydeden Tüpraş, ikinci sırada ise yüzde bir buçuğa yakın tırmanış yaşayan Pegasus hissesi var. Endeksteki hisselerin büyük bir bölümü yılbaşından bu yana çift haneli düşüşler kaydederken en büyük kaybı yüzde kırkın üzerinde gerilemeyle ODAŞ Elektrik yaşadı. iki Şubat tarihine geldiğimizde ise Borsa İstanbul BIST yüz endeksinde yaşanan günlük kaybın yüzde üçe ulaşmasının ardından açığa satışlar için yukarı adım kuralının otomatik olarak uygulanmaya konacağını duyurdu. Borsa geneline baktığımızda ise iki Ocak'tan bu yana en büyük kazancı kaydeden isim yüzde otuz üçlük tırmanışla Rodrigo Tekstil, iki bin yirmi üçün şu ana kadar en çok kaybeden hissesi ise yüzde ellinin üzerinde düşüş kaydeden Martı Otel İşletmeleri oldu. iki bin yirmi üç yılı Borsa İstanbul'da halka arzlar açısından güçlü başladı. Onkosem, S D T Uzay ve Savunma, Tapdi Oksijen, Söke Değirmencilik, Astor Enerji ve son olarak Maçkolik şirketlerinin halka arzı yatırımcılardan büyük ilgi topladı. Bu hisselerde ilk haftalarda kaydedilen tavan serilerinin ardından kar satışlarının başladığını söyleyebiliriz. Ekonomi cephesine döndüğümüzde ise TÜİK Ocak ayı enflasyon oranını açıkladı. TÜFE Ocak ayında aylık yüzde altı virgül altmış beş oranında artış gösterirken yıllık bazda yüzde elli yedi virgül altmış sekiz oldu. üfe ise aylık yüzde dört virgül on beş oranında yükseldi, yıllık bazda ise seksen altı virgül kırk altı olarak kaydedildi. Enflasyondaki aylık yükseliş serisi kırk sekizinci ayda da devam ederken yıllık oranda ise baz etkisiyle düşüş kaydedildi. Şimdi odağımızı küresel piyasalara çevirelim. Bu haftanın şüphesiz en önemli gelişmeleri A B D, Avrupa ve İngiltere Merkez Bankalarının faiz kararları ve aynı zamanda gelecekteki faiz artırımlarına dair verecekleri sinyallerdi. A B D'de Fed, piyasaların beklentilerine uygun şekilde faiz artırım hızını yirmi beş baz puana düşürdü.
Kararın ardından düzenlediği basın toplantısında Fed Başkanı Powell, enflasyonu hedef oranı düşürmek için çabalarını sürdüreceklerini dile getirdi. Avrupa'da ise Avrupa Merkez Bankası yüzde ikide bulunan faizi elli baz puan artışla iki bin sekizden bu yana en yüksek seviye olan yüzde iki buçuğa çıkarırken İngiltere Merkez Bankası da yine elli baz puan artırım kararıyla faizi yüzde üç buçuktan dörde çıkardı ve enflasyonu muhtemelen zirve yaptığını belirtti. Ancak İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, enflasyonla mücadelede bir zafer ilan etmek için henüz erken olduğunu söyledi. Bu hafta aynı zamanda A B D'de kurumsal kazanç sezonu içinde önemli bir haftaydı. A B D'nin en büyük şirketlerinden bazıları çeyreklik sonuçlarını yayımladı. İlk olarak Facebook'un ana şirketi Meta, iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde gelirinde üst üste üçüncü çeyreklik düşüşünü açıklarken karında da yüzde elli beşlik bir düşüş bildirdi. Ancak şirketin geliri yine de analiz tahminlerinin üzerinde geldi ve ileriye dönük yatırımlarında verimliliğe odaklanacağını vurgulamasının ardından çarşamba akşamı kapanış sonrasında hisse yüzde yirmi üçlük bir tırmanış kaydetti. Bu performans sonuçlarını bir gün sonra yayımlayacak olan Apple, Amazon ve Alphabet için de bir umut kaynağı oldu. Google'ın ana şirketi Alphabet, beklenti altında kar ve beklentilere uygun gelir açıkladı ve benzer şekilde karlılığa ve verimliliğe odaklanma hedefini dile getirdi. Amazon ise Wall Street'in beklentilerinin üzerinde bir gelir açıklamasına rağmen önümüzdeki döneme yönelik daha zayıf bir beklenti sundu. Şirketin bulut bilişimi bölümü olan Amazon Web Services'in satışlarının yıllık bazda bir önceki çeyreğe kıyasla daha düşük bir büyüme kaydettiğini bildirdi. Son olarak Apple bu yıl Çin'deki fabrikasının uzun süre kapalı kalması nedeniyle yılın son çeyreğinde gelirinin düştüğünü açıkladı ve de bu sonuç da analistlerin beklentilerinin çok altındaydı. Bugün yani üç Şubat Cuma gününde ise A B D'nin ekonomik takviminde en önemli verilerden biri olan ve Fed'in de faiz artırım politikasını izlerken yakından takip ettiği A B D tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı figürleri yayınlanacak. İstihdamın yine güçlü, işsizlik oranının ise tarihin en düşük seviyelerine yakın devam etmesi Fed'in enflasyonla mücadelede şahin tutumunu güçlendirebilir. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Piyasalara ve yatırım dünyasına dair güncel içerikler için bizi her cuma ücretsiz olarak Spotify ve YouTube kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Yayınlarımıza dair her türlü soru ve görüşlerinizi de bekliyoruz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi dileriz. Haftaya görüşmek üzere.